Merhaba arkadaşlar, Aşk Hikayesi kanalımın değerli izleyicileri. Güzel bir video izlemek istiyorsanız o zaman doğru kanaldasınız arkadaşlar. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Türkiye'nin en çok izlenen izleyiciler tarafından tam not almayı başaran Emanet dizisinin başrol oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'ndan birbirinden güzel yepyeni kareleri sizler için topladım değerli izleyicilerim. Umarım topladığım karelerin hepsini beğenirsiniz. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere.